Herkese selamünaleyküm, herkese hayırlı sabahlar. 2 Haziran 2022 Perşembe Çorum Sungurlu Tavuk Pazarındayız. Hayvan pazarımızdaki videomuzu çektik. Şimdi de tavuk pazarına geldik. Tavuk pazarındaki videomuzu çekeceğiz inşallah. YouTube kanalımıza abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Buradan da geçen haftaki videomun, iki videomun yaklaşık olarak 30.000 izlenme olduğunu, izlenmeye ulaştığını belirterek çok memnun olduğumu söylemek istiyorum. Teşekkür ediyorum beni destekleyen bütün takipçilerime. Desteklerinizin de devamını bekliyorum. YouTube kanalıma abone olup beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Buyurun tavuk pazarındaki videomuza başlayalım. Tavuk pazarımız yine sakin. Bakalım şöyle fiyatlarımızı görelim. Selamun aleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Gaza ne istiyoruz?
Gaza 100 lira diyor.
Gaza 100 lira diyoruz. Horoza?
70 lira.
Hint horozu 70 lira diyoruz. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Teşekkür ederiz, sağ olasınız.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz. Pazarımızdaki gezimize devam ediyoruz. Selamun aleyküm. Değerli hocam, hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olasın abi, sağ olasın.
Horozlara ne istiyoruz hocam?
Vallahi belli olmuyor ki. Satılmıyor ki, istesen ne olacak ha bakın. Kimse yok pazarda.
Pazar sakin, evet, oldukça sakin.
Satanlar var, alan yok ki.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun hocam. Kolay gelsin. Abla bunlara ne istiyoruz?
50 lira tanesi.
Tanesi 50 lira. Kaç haftalık bunlar?
Bunlar yumurtluyor. Biz aldık onları.
He. Yumurtalar kimin?
Benim yumurtalar da benim.
Yumurtalar ne kadar?
45 tane var içinde, 60 lira.
Bir bidonda 45 tane var, 60 lira para istiyorsunuz.
Evet.
Hayırlı işler olsun abla, pazar olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Bu yumurtalar bunlara mı ait?
Onlara ait abi.
Evet. Bunların ırkı ne?
Onlar İsveç Ayhan Akkumuş'un tavuklarında.
Ayhan Akgümüş'ün tavukları İsveç. Bunlar da damızlık yumurtaları.
Yumurtaları. Ayhan Akkumuş telefonunu yayınlasın. Lazım olana yardımcı olur. Kesmek için. Bak Ayhan Akkumuş. Telefonunu anons et.
Ne istiyoruz?
150.
150 lira diyoruz. Bunların fiyatları nasıl?
125.
125, evet.
120. 150.
150, 120. Tavuklar
Onlar 100 lira yok da pazarlığı oluyor.
100 lira diyoruz, pazarlığı oluyor.
Bunlara pazarlığı oluyor.
Evet Ayhan kardeşim, bu İsveçlerden başka süs tavuğu grubu ne var?
Yok, bunlar var son.
Şu anda sade bunlar mı kaldı?
Bunlar kaldı.
Damızlık yumurta satışın
Yok bura.
sade bunlar. Tamam, telefon paylaşmak ister misin?
546 690 31 16.
Evet, 546 690 31 16 Ayhan Akgümüş.
Evet.
Sungurlu Tavuk Pazarı'nda İsveç tavukları var.
Hemen buyur.
Her çeşit şeye
Yumurta satışı var.
Araba buyur.
yardımcı olur.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Gel abi. Görüşürüz.
Nerede bu aracın sahibi nerede?
Çay içmeye gitti abi.
Çay içmeye mi gitti? Selamünaleyküm, hayırlı işler. Ne istiyor? Cücüklere ne istiyor?
Sizlere 7,5 diyor galiba.
Civcivlere 7,5 diyor. Arabayı bıraktı gitti. Tavuklar senin.
Benim abi.
Tavuklara sen ne istiyorsun ustam?
Bunlar tane 60 lira abi.
Tane 60 lira. Yumurta durumları?
Yumurta durumları hepsi yumurtlar durumda. Kesim kesim belli. Bahçede beslenmiş temiz tavuk abi.
60 lira diyoruz. Köy tavukları
Onlar 150 lira.
kaç?
100 tanesi.
Tanesi 100 lira. Burası kimin?
Orada benim.
Burada senin maşallah. Geçen hafta da sen buradaydın herhalde.
Aynen abi. Ben de bayağı çok da iş nedeniyle azaltıyorum şu an. Vaktim olmadığı için.
İş nedeniyle azaltıyorsun. Bunların fiyatları nasıl?
Onlar da 100 lira.
Horoz?
Ortalama. Horoz da 100 lira.
Horoz da 100 lira. Bu taraf?
O taraf orada biraz daha isteyebilirim.
Şöyle çekelim. Karışık 100 liradan devam ediyoruz diyoruz. Burada da horozlarımız var. Horozlara ne istiyoruz?
80 lira abi bunların tanesi de.
80 lira istiyoruz tanesine. Bu kadar çok tavuk getirdiğine göre bu işi mi yapıyorsun?
Yani bir süredir bu işi yapıyorum da abi. Şimdi sezonum başladı. Bakliyat işiyle uğraşıyorum.
Bakliyat işiyle uğraşıyorsun. O yüzden bunları satmaya getirdin.
Aynen.
Azaltacak mı, bitirecek mi?
Bitireceğiz abi.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
90 mı?
Ne alıyorsunuz?
Ha, tavuk ödeyeceğim.
Hacı.
Tavuk alıyor mu, satıyor mu?
Sana son 430 bin lira ister ver ister verme.
450 sana be benim ya.
Yok ben vallahi damızlık edeceğim. Ben tarlacıya götüreceğim.
Vallahi ister yer ister verme.
Bak yemin ediyorum.
Ver bekleme ver.
Kur'an hakkı için bak tarlacıdan geldim bak yemin ediyorum.
Ver tavuklar bekleme ver ya.
Tamam nasıl olsa battım. 450 sana be benim ya.
Yok abi 430 lira
Kaç
Götür lan.
veriyorsan
tane tavuk?
Götür.
Yok yok.
bagaja koyun. 5 tavuk.
Oğlum verme.
Tamam alıyorsa veriyorum.
Yok.
450 veriyorum.
500 lira versin vereyim.
Ya olur ya.
Nasıl olsa battı gemi yan gider.
Allah Allah. Zaten yedirdim yem daha.
Ne istiyorsun abi bunlara?
Biz yem yedirmeyeceğiz. Biz toprak vereceğiz öyle. Bana adama ısmarladım 300.
500 lira.
Sen yumurtasını yedin
Tanesi 100 lira.
He.
halas.
300 he.
Tanesi 100 lira. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Ne var ne yok Murat abi?
İyilik Adem abim, senden ne haber?
Çok şükür abi.
Nasıl işler abi?
Zararı yok buna şükür.
Pazar sakin, kimse yok pazarda.
Abi ne olacak? Herkes işinde gücünde abi. Onun için ne geliyorsa yani şimdi artık işin bitme zamanı.
He.
Artık yavaş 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 yenileri yetişecek çıkacak. Murat abi.
Hayırlı işler olsun. Hadi gidelim senin tezgahı çekelim bir bakalım ya.
Sağ ol. Gidelim abi.
Nasıl durumlar, nasıl Adem abi ya? Pazarın
Vallahi abi. Sıkıntılı sıkıntılı ama buna şükür ya.
buna şükür diyoruz.
Çünkü abi giderek yani hayat pahalaşıyor. Durmadan zam geliyor. Millet de ona göre bu artıyor, niye bu artmıyor? Bu niye böyle, bu niye böyle? Onun için sıkıntı öyle abi.
Evet abi, hindi civcivlerinden başlayalım.
Abi bunlar 75-80 günlük hindilerimiz 90 lira abi.
90 lira, 75-80 günlük hindilerimiz.
Evet. Ondan sonra köy tavuklarımız abi 80 lira, 90 lira, 100 lira o arada değişiyor abi. Fiyatları biraz esnedi mesela. İran tavuğu var 125 lira.
Evet.
Ondan sonra şurada tavşanlarımız var abi. Büyük tavşanlar 50'şer lira. Küçük tavşanlarımız var 35 lira abi.
Dur şöyle çekeyim.
Yavruları bak.
Burada da küçükleri var.
Evet küçükleri var. 30 lira 35 lira. Kaz yüzüklerimiz 80 lira, 90 lira, 100 lira o arada değişiyor abi. Ördeklerimiz 80 lirayla 100 lira arasında değişiyor abi. Fiyatları bugün için böyle.
80 lirayla 100 lira arasında değişiyor.
Evet. Murat abi.
Bugün diyorsun şu şey kimin?
Onlar Ali Osman abinin.
Ali Osman abinin. Onların ırkı ne abi?
Onlara Viyandut diyorlar ya abi.
Vayandet diyorlar. Onların fiyatları ne?
Valla ufak olduğu için bunlar 50-75 o aralarda değişiyor.
Var.
Var. Fiyatlar o aralarda.
Evet.
Merhaba emmoğlu, hoş geldin, hoş geldin. Ne var ne yok.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. İyilik abi.
Sağ olasın baba. Horoza ne dedik sen? Senin mi?
He? He.
Kaç lira horoz?
100.
Horoz 100 lira abi.
Adem abi teşekkür ederim.
Viyandutlar 70'er lira abi.
Numaramı da söyleyeyim yine.
Evet Adem abi. İsim soy isim de söyle.
Adem Atuçuran Sungurlu Tavuk Pazarı, Kanatlı Pazarı'nda bu işi yapıyor.
O
Bütün kanatlı çeşitlerinden tedarik edilir.
değişmez o.
Mümkün mertebe hepsinden oluyor.
Değişmez. O değişmez.
0532 709 86 37 numaramız.
Değişse ben biliyorum. O götürüp de bu horoz oraya atmaz evine. Evine bir
Arayan arkadaşlarımıza istediği gibi yardımcı oluruz inşallah.
Hayvanları var hani. Bu tele sığmaz tele.
İstedikleri konuda, isteklerinde, taleplerinde
Tele sığmaz. Şimdi buradan götürüp onu
Yardımcı oluruz.
yani.
şey der mi ya?
Adem abi teşekkür ederiz.
Bende resim vardı. Bir görsen resmini onu.
Hayırlı işler olsun, pazar olsun.
Yok abi.
Adem geçen hafta hadi şey satıyordun, normal tavşanı.
Bir Yok abi değişir mi?
Artık da araziden toplayıp getiriyor.
Bak ha diyeyim. Gel.
Devam edelim şöyle. Selamünaleyküm, hayırlı işler Hacı abi, kolay gelsin. Hacı abi fiyatlar alabilir miyiz? Allah cümlemize razı olsun.
Horozlar 75'er lira.
Horozlar 75'er lira.
Tavuklar 100'er lira.
Tavuklarımız 100'er lira. Köy tavukları 100'er lira. Horozlarımız 75'er lira. Arabadakiler nasıl Hacı abi?
Onlar da.
Onlar da aynı fiyat. Hacı abi teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Bakalım. Bu horoz kimin acaba?
Benim.
Ne istiyoruz abi horoza?
150 diyor.
150 diyoruz. Hayırlı işler, pazar olsun.
Güvercinler mi abi?
Evet, bıldırcınlar. Kaç günlük bunlar? 15 günlük mü?
Bunlar 34 gün oldu. 6 gün sonra yumurtlayacaklar.
Ne?
40 günde yumurtlanır ha.
Ne istiyorsun bıldırcınlara? 40'ar lira. Tavuklara?
Tavuklara 100'er lira.
Tavuklara 100'er lira. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Bu tezgah kimin ya?
Abi Şener'in, Şener.
Şener nerede?
Buyur, ben buradayım abi.
Gel, burası senin değil mi?
Geliyorum abi bir dakika.
Fiyatlarını bir alalım.
Fiyatlar abi 150 lira Hintler, İsveçler 150 lira, Viyandot 200 lira abi.
Süs tavuğu grupları 150 lirayla 200 lira arasında değişiyor. Ördek civcivleri var.
Bunların değil mi şeyin? Bunlar.
He.
Vay yavrum vay.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Aleyküm selam. Sağ ol abi.
Abi fiyatlar alabilir miyiz?
Fiyat 50 TL yarkalar.
Yarkalar 50 TL.
10 TL civcivler.
Görebiliyor musun?
Evet.
Başka da yok. Kalmadı.
Başka da yok.
Başka da yok. Bitti.
Şuradaki gaz civcivleri
Onlar müşterinin.
Onların fiyatını bilmiyor.
ne istiyorlar? Onların fiyatını bilmiyoruz. Şuradan fiyat biliyorsunuz mu?
Lan bir tane mi götürdün götüre götüre?
Burada da civcivler var ama sahibi başında yok. Bir de bakalım şöyle ziraatlerin olduğu gruba geçelim. Karışık civcivlerimiz var. Küçük, büyük.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin. Ne istiyoruz civcivler abi?
5 lira civcivler.
Civcivler 5 lira.
Evet.
Başka bir şey yok. Sadece civciv mi var?
Civciv abi.
Hayırlı işler olsun abi, pazar olsun. Aleyküm selam kardeşim. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun, kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Fiyatlar alabilir miyiz abi?
Tabii abi.
Evet, fiyatları ve ırklarını neyse.
Soy tavuğu.
Şunun ayağını bağla la, kaçırırım la.
Hani öbür eskiyi de ver.
Eski şu arabayı yaptırınca gelirim. Araba çok para giderse burada rehin kalmıyor.
Kalmam korkma.
He kalmam ya amına koyayım. Şey, anasını şeymiş lan ondan bağlanıyor. Ben gıcık aldığım ne biliyor musun? Şey.
Evet, bak bakayım.
Abi horozlara 120 lira diyor. Tavuklara 90 lira diyor.
Evet, devam et İbrahim abi, fiyatlarına devam et.
Sultana da 350 lira diyorum abi.
Sultana 350 lira diyorum.
He, o horoz 120 lira abi.
Şu horoz 120 lira öyle mi? Bura kimin?
Bunu da dayımın.
Fiyatlar nasıl dayım? Dayı ne istiyor bunlara İbrahim abi?
O da 150 lira diyor.
150 lira diyor.
Ataslara da 60'ar diyor.
60'ar lira diyor. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı işler, pazar olsun. Ne istiyoruz tavuklara?
Tavuklar ama 3 tane 100 lira.
3 tanesi 100 lira kesimlik tavuk. Bura ne acaba? Muhtar senin mi bunlar? Gel abi, fiyatları bir alak. Kaç lira?
100 lira.
Üçü 100 lira diyoruz. Ziraat tavukları. 3 tanesi, 3 tanesi 100 lira.
Çuvala koy verin enişte, çuval var her gelin. Hayat çuval enişte.
Civcivler ne kadar abi?
Civcivler 5 lira kardeşim.
Şu beyaz civcivler
5, onlar 10 lira kardeşim.
10 lira, 5 lira.
Evet kardeşim, şöyle çekim alalım.
Ördek civcivleri.
Çorum tavukçuluk iyi dinle. Çorum tavukçuluk İslam'ı kardeşlerim bu.
Ördek civcivleri
4'te 50, 5, 15 öyle gidiyor kardeşim.
4'e 50, tanesi 15. Hayırlı işler olsun, pazar olsun, kolay gelsin.
Ne kadarmış tavuklar? 40 lira. Bunlar? Hindi civcivleri? 60 lira. Beyaz tavuklar? 50 mi 3 tane 100 mü?
3 tane 100'e de var, 50'ye de var.
Gaz civcivleri sizin mi? Bunlar ne kadar? Gaz civcivleri 100 lira. Hayırlı işler olsun. Ben YouTube'a video çekiyorum. Hayırlı işler, kolay gelsin. Evet, Sungurlu Tavuk Pazarı'ndaki videomuzun burada sonuna geliyoruz. Tavuk pazarımız sakin. Köylü artık işinde gücünde. Tavuk fiyatları da umarım çekebilmişizdir. Tavuk fiyatları, köy tavukları 90 liradan başlıyor. 120'ye kadar köy tavukları var. Ziraat tavukları da 3 tanesi 100 liraya da var. 50 liraya da var. 60 liraya da var. Civcivlerimiz 5 liradan başlıyor. 60 liraya kadar, 70 liraya kadar hindi civcivleri var. Pazarımız bu şekilde. YouTube kanalımıza abone olur da beğeni ve yorumlar yaparsanız memnun olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.